Arkadaşlar bugün yeni videoyla daha karşınızdayız. Önceki, çek, önceki çektiğim video olmadı. İkisinde de birinci olmuştum. Hem tek hem çift. Ee, şey. Şey diyorum ya. Cin'in aslında çift daha iyi. Niye? Çünkü Cin destek bir hero. Ama ikisini de deneyeceğiz. Bakalım tekte nasıl. Elimden geldiğince iyi oynamaya çalışacağım. Yani vur kaç, kaçamak. Bu oynayacağım. Şurada bir Daryl gördüm. Salak beni almaya alabileceğini düşünüyor. Heh, çok komiksin Daryl. Daryl çok komiksin bebeğim. Ama ben sana ulti harcamak istemiyorum ki. Harcamadım da zaten. Hadi. Hadi. Lan Jesse gelecek. Çabuk ol. Hero geldi ki ama ya. Ama en gıcık gittiğim Hero geldi ki ya. Şimdi taretini atacak. İki saat tareti can götürecek. Ya git enerjiye git. Beni bu oyundan soğutan en büyük beş olay söyleyeyim. Çaldan Bull Shelly çıkıyor. Peşini bırakmayan hero. Böyle bir karakter aldım mı? En gıcık gittiğim şey oyundan soğutuyor bu ikisi. Ha. Bu tam adama da olacağım ve tam adamdan kaçıyor, internet gidiyor. Nerede tam oyuna giderken. Ben niye tek girdim ya? Öyle abi şuna. Öldürsene beni. Öldür ha. İhanetçi arkadaş olduğu belliymiş arkadaşlar. Hemen çıkalım. Çift. Niye öldüm bilerek? Çünkü yedi buçuk video yedi buçuk dakika çekiyor. Şey.
Bakın ya. Abi iki tane destek çok kötü ya. Ciddi misin sen? Süper sen, sen ciddi misin? İki tane destek. Ne halt diyeceğiz? İki dakikada ikimiz de öleceğiz. Ha, sağ ortalıklarda mal mal geziniyor. Oh. Ya salak işte hemen öldü mal. Abi bu da bak bırakmıyor abi, bırak peşimi bırak. Ya şimdi bu ölecek ona. Öldürüyorum onu sen. Gel lan buraya. Şöyle seni ben öldüreceğim. <laughs> Altı ikimiz Allah sağ ol. <laughs> İsa Musa sen Tam öyle bir karakterlik ha. Arkadaşlar alır mıyız? Alır mıyız? Aldık. Hadi bakayım. Cini oğlum bu Cini, ne zannettin sen bunu? Hı? Heh. Yapmacıktan bir karakter mi zannettin? Cini'nin gücünü gördük. Ama bana sorarsanız çift daha iyi. Aynen. Normalde çift oynamayı sevmem hesaplaşmada. Bunu kabul edemem. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.